Tekrar merhabalar. Yeni videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar önceki videomuzda Farsçadaki yalın isim ve sıfatları görmüştük. Şimdi bununla alakalı son 6-7 yılın çıkmış sorularını size derledim. Hiç sektirmeden, elemeden bütün vize ve finallerde çıkan sorular karşımızda olacak. Bunlar zaten birazdan da göreceksiniz birbirini tekrar eden sorular bir kısmı. Dolayısıyla bunları anlayarak çözerseniz, hallederseniz sizin için oldukça faydalı olacaktır. Şimdi vakit kaybetmemek için birinci sorumuzla başlayalım. Bakın ne demiş? 2012-2013 vizesinde çıkmış 20 sayısının Farsçada karşılığı hangisidir? Arkadaşlar pekiştirme amaçlı yazarak gideceğim ben. Ne hatırlayın 9 demekti. Heftat, heft 7 idi, değil mi? Heftat ne olacak öyleyse? 70 olacak. S, C neydi? S 3'tü. C ne olacak? O zaman 30. Bist 20 idi. Aradığımız bu. Heşt neydi sevgili öğrenciler? Heşt de 8 anlamına geliyordu. Bize 20'yi sormuş. Dolayısıyla doğru cevabımız bakın D şıkkı. Hani bu bize zor gelebilir ilk başta. Ya hocam ben nasıl öğreneceğim, nasıl ezberleyeceğim? Arkadaşlar öğrendikten sonra soruyu yanlış yapma riskiniz sıfır. Yani ben bu 20'nin bist olduğunu biliyorsam bu soruyu yanlış yapamam gençler. O yüzden çok da kafanızda büyütmeyin. Çok rahat bir şekilde ne yapacaksınız? Aşinalık kesbettikten sonra bu soruların hakkından geleceksiniz. Yine bakın pencah demiş. Ne demektir? Pencin 5 olduğunu biliyorduk değil mi? Penç 5'ti. O zaman pencah ne olacak gençler? Pencah tabii ki 50 olacak. 30 neydi? 30 C'ydi. 40 neydi? Çihildi. Şöyle yazın biraz kötü, kusura bakmayın. 60 neydi? Şast'tı. Değil mi? Ondan sonra 70'te heftattı. Şuraya yazayım. Heftat. Şöyle bir dal yapayım ben size. Arkadaşlar özellikle böyle yazdım ama isterseniz bunu bir de şöyle yazayım. Evet, 50 zaten pencah, 30 neydi? C'ydi. 40 neydi? Çihil, değil mi? 60 şast, 70'te heftattı. Dolayısıyla aradığımız bizim nedir? A şıkkıdır. Doğru cevabımız. Geçelim hemen. Üçüncü anlamına gelen sayı sıfatı hangisidir? 3 neydi hatırlayın? 3 S. Ben buna ne getireceğim? Üm getireceğim, değil mi? Üm eki getireceğim. Tabi araya mecburen bir tane V ya da Y kaynaştırma eki girecek, değil mi? Ne olacak? Sivüm olacak gençler. Bakın. Sivüm. Gördük mü? Burada S demeyin sakın. Bir şey yapmışlar burada.
Böyle bir çeldirici koymuşlar. S 3 demekti. Bize üçüncüyü sorduğu için doğru cevap ne olacak? D şıkkı. Şeşom neydi? Hemen bir hatırlayalım. Tekrar olsun. Altıncıydı. Şeşten geliyor. Pencom beşinciydi. Düğüm ise neydi arkadaşlar? İkinci demekti. Doğru cevabımız bizim üçüncüyü sorduğundan D şıkkıdır. Bihişt sözcüğünün doğru anlamı hangisidir? Bihişt arkadaşlar cennet demektir. Cennet demektir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Sıcak neydi? Germ'di. Hatırlayın. Dünya zaten dünya Farsçada da kullanılıyor. Bahçe zaten köken itibariyle bağ bahçe Farsçadır. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bize cenneti soruyor. Doğru cevap öyleyse E şıkkı olacak. Bakın bildikten sonra saniyelik. Saniyelik yani. Dağ anlamındaki sözcük arkadaşlar kuh, dağ demektir. Kuh, dağ demektir. Burada diğer kelimeleri de kısaca bir yazalım. Kutah neydi? Kısa demekti. Senk neydi? Taş anlamına geliyor. Sefid, beyaz. Esp neydi? At demekti arkadaşlar. Burada da doğru cevabımız dağ anlamına gelen kuh'tur. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. Taş anlamına gelen sözcük senk arkadaşlar taş anlamına gelir. Orhan Veli'nin şiirinde geçer, hatırlayın. Kitabe-i sengi mezar değil mi? Yani mezar taşı kitabesi. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır burada da. Germ sıcak demekti. Hatırlayalım. Germ sıcak. Mah ay demekti. Sert soğuk demekti. Değil mi? Ondan sonra esp at demekti. Bize taşı sorduğu için A şıkkını işaretleyip geçiyoruz. Bak hep aynı kelimeler. Fark ediyor musunuz? Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Aynı kelimeler. Yani hepi topu 50 tane, 100 tane, pardon özür, <laughs> 5 tane, 10 tane kelime yani. Farsça kelimeler hangisinin anlamı? Germ sıcaktı, doğru. Zirek akıllıydı, doğru. Sert soğuk, doğru. Esp at, doğru. Kutah neydi? Biraz önce çıktı. Kısa, değil mi? O zaman doğru cevap E. 40 anlamına gelen sözcük. Hiç düşünmeye gerek yok. 40, çehil değil mi? Hezar neydi? 1000. Heştat, pardon 80'di. Şurada düzeltelim. Heştat 80'di. Pencah 50 idi. Nevet 90'dı. Değil mi? Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı.
Farsçada dehumun anlamı deh 10 demekti hatırlayın. Sonuna mim gelmiş. Ondan ne oldu o zaman? 10. oldu arkadaşlar. 40 anlamına gelen. Biraz önce zaten soruldu. Bakın ben size ne dedim? Sürekli sorular tekrar ediyor. Şıkların yerleri değişiyor. Bir ötekinde A şıkkıydı. Bunda B şıkkı arkadaşlar. Çehil. Bu da çileden aklınıza gelsin. Çile normalde 40 demektir. Çileyi de kullanır Farslar. Hani biz çile doldurmak deriz ya. Bu 40'ını doldurmaktır aslında çile. Yani dervişler giderler 40 gün bir yere kapanırlar. Çile doldururlar. O çile 40 demektir. Çihil de oradan aklınıza gelsin. Geçiyorum hemen. Hangisinin anlamı doğru verilmiştir? Bozorg küçük. Hayır. Neydi? Bozorg'u hatırlayın. Büyük. Değil mi? Esp tavuk demiş. Hayır. Esp at demekti. Tank geniş demiş. Hayır. Tank dar demekti. Kutah uzun demiş. Hayır. Kutah kısa demekti. Germ sıcak demiş. Doğru arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Bakın hep aynı kelimeler üzerinde dönüp dolaşıyoruz. 200 ne demektir? Söylememe gerek yok herhalde. Dusat. Biraz önce ne dedim bakın? Yazılışlarıyla öğrenin dedim arkadaşlar. Yazılışlarıyla. Yani ben burada Dusad'ı okuyamazsam Dusad'ın 200 olduğunu bilmemin benim için hiçbir faydası yok. Yani adam bunu Latin harfleriyle buraya Dusad diye yazmamış. Dikkat et. Yani Farsça imlasıyla, Osmanlıca imlasıyla yazmış. Dolayısıyla mutlaka sözcükleri öğrenirken Osmanlıca imlasıyla öğrenmemiz gerekiyor. Hezar bin demekti. Heştat 70 demekti. Pencah 50 demekti. Nevet 90 demekti. Aynı şeyler dönüp dolaşıp karşınıza çıkıyor. 60 anlamına gelen sözcük heftat 70. Pencum neydi? Pençten 5. Bist 20. Şast 60. Heştat, heşt bakın 8'di. Heştad ise ne olacak? 80 olacak. Dolayısıyla bize 60'ı soruyor. Doğru cevabımız D şıkkı. 2013-2014'te sorulmuş. Akıllı anlamına gelen sözcük yine aynısı. Biz bunu daha önce yaptık. Neydi hatırlayın? Zirekti. Zirekti. Germin sıcak olduğunu biliyoruz. Kutah kısaydı. Bakın hep aynı kelimeler arkadaşlar. Hiç zorluğu yok. 10 tane sözcüğü bilseniz bu işi kotaracaksınız. Doğru cevap akıllı, zirek, D şıkkı.
Farsça sıra sayı sıfatlarıyla ilgili hangisi doğrudur? Osmanlıca'da çok kullanılmıştır demiş. Sadece üm ekiyle yapılır. Hayır, yani ümin de var, ümi de var. Heştum yedincidir. Hayır, heştum sekizinci demektir. Şeşum yedinci, hayır, şeşum altıncı demektir. Nohost birinci anlamındadır. Doğru, ilk demektir daha doğrusu. Osmanlıca'da çok kullanılmıştır diyor. Çok fazla kullanılmıyor arkadaşlar. Yani burada doğru cevabımız nedir? E şıkkıdır. Doğru cevap nohust birinci ya da ilk anlamındadır. Hangisi yanlıştır? Eklemeli bir dil sayılır. Bunu zaten aslında biz önceki derste görmüştük ama üzerinden geçelim. Doğru, eklemeli bir dildir. Arapçaya benzer demiş kelime türetme açısından. Hayır, bu yanlış. İsim olarak birçok kelime söz dizimine ait sıfat değeri taşır. Doğru, bu arkadaşlar, bu da doğru bir ifade. İki kelimenin birleşmesi yoluyla kelime elde edilir. Doğru. Bu da doğru. Burada yanlış olan ifade Arapçaya benziyor olması. Bunu zaten geçen derste çözdük. Karşımıza çıktı. Es geçmemiş olalım. Evet, bistin anlamı neydi? Bist, hatırlayalım. 20 idi. Doğru cevabımız A şıkkı. 30 C, 40 neydi? Çihil, 60 şast, 70 heftat. Biraz önce zeki, akıllı sözcüğü sorulmuştu. Bakın 2018-2019'da yine sorulmuş. Nedir? Zirektir. Tamam mı? Akıllı anlamına gelen sözcük zirektir. Beşinci anlamına gelen sözcük. Beş neydi? Penc'ti. Öyleyse beşinci ne olacak? Pencum olacak. Bakın bu kelimeleri tekrar söylüyorum. Okuyabilmemiz gerekiyor. Osmanlıcasıyla, orijinal haliyle, imlasıyla bunları öğrenmemiz gerekiyor. Yani söylenişini ya da Latince yazılışını bilmemiz yetmiyor. Yani ben bunu okuyamazsam eğer, şunu okuyamazsam bu soruyu cevaplayamam. Yani şunu benim ne demem gerekiyor? Sivüm demem gerekiyor. Şuna dövüm demem gerekiyor. Okuyabilmem gerekiyor. Şuna pencum diye okuyabilmem gerekiyor bunu. Bunlar önemli. Şeşum altıncıyı da hatırlayın. S3 demekti. Yani bunları okuyabiliyorsak bu soruları çok rahat yapabiliriz. Arkadaşlar sorularımız bu kadar. Yani 2012-2013 yılına kadar geriye doğru taradık soruları. Burada dikkatimizi çeken şey nedir? Sorular kitaptaki kelimelerden çıkıyor. Hepi topu 10 tane 20 tane sözcüğü bilmemiz yetiyor. Ama işin püf noktası şu. Kelimeleri Farsça, Osmanlıca yazılışıyla öğrenmemiz gerekiyor. Öyle Latin harfleri bizi kurtarmıyor. Bakın şu soruda olduğu gibi hiçbir Latin harf yok şıklarda. Hepsi Arap harfleriyle yazılmış sözcükleri. Bu 20 tane sözcük öğreneceğiz. Onları da bu şekilde öğreneceğiz. Yazmaya çalışın. Yani yazmaktan korkmayın. Benzer, çok çirkin olması ya da güzel olmaması çok önemli değil. Yeter ki o şekil hafızanıza fotoğrafik olarak kazınsın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde Farsça birleşik ve özür dilerim türemiş isim ve sıfatlar konusunu işleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.